Herkese günaydın. Şimdi toparlanıyoruz. Bernina Ekspresi'ne gidiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Günaydın.
Hayallerimizi gerçekleştirmeye hazırız.
Hava biraz bulutlu ama yine de çok güzel görünüyor. Yani şu anda çok iyi. Hiç üşütmüyor. Bakalım nasıl manzaralar bizi bekliyor. Şimdi gara geldik. Kahvaltılık çay, ufak tefek sandviç bir şeyler aldık. Gidiyoruz. Mutlu musun?
Çok mutluyum. Peron numarası bile on üç. Ya. Biz Tirano Bernina Express'e gidiyoruz. P E.
Aynen sekiz on yedide on üçüncü peron. Ve trenin oraya çıktık. Aa, binebiliyoruz galiba, evet. Tamam, bin.
Ben çok güzel bir sandviç aldım. Um, pancarlı humus ve falafel. İçinden de böyle popçik popçik bir şey çıktı. Bunu böyle yağlandırıyoruz. Evde kendim de deneyeceğim.
Hareket etmeye başladık.
Yolculuğa başlayınca bize menü dağıttılar. Sıcak soğuk tüm içecekler ve atıştırmalıklar var. Şöyle genel fiyatlardan bahsedelim. Şöyle atıştırmalık tabağı falan var. on yedi. Tatlılar yedi.
Selva.
İsviçre, İsviçre frangı.
Hier trennt sich unsere Linie von derjenigen nach Disentis Mustér.
Ee, sıcak şey, soğuk içecekler, kola falan beş buçuk lira.
After Reichenau Tamins, we cross it joins the Upper Rhine from the Surselva region.
Bunlar alkollü içecekler, sıcak içecekler, çay, kahve beş C F.
Disentis Mustér. Dopo Reichenau Tamins si attraversa il Re qui si unisce al ramo del Reno anteriore
Yani bu kadar.
Hediyelikleri göstereyim.
proveniente dalla regione Surselva.
Hediyelikler de var.
Aria si separa ora da
İsviçre çakısı var.
Manzaralar kendini göstermeye başladı.
Ama hava biraz bulutlu.
Evet, hava biraz bulutlu ama İtalya'ya doğru biraz daha açacağını düşünüyorum.
Milka ineklerini çek.
Şimdi diğer tarafa dönecek galiba.
Şahinkaya Kanyonu. Şaka. Aynı Karadeniz değil mi ama?
Evet, orada da hep ağaç var.
Tra pochi minuti passeremo sopra il viadotto Landwasser.
Bakın bakın çok güzel bir köprüden geçiyoruz.
<laughs> Biraz falan görünüyor.
Ay çok güzel. İçeriden geçiyoruz. Dur şuradan da çekeyim video. Şu an mükemmel. Altı da su. Evet, şimdi bize galiba soğuk çay olduğunu düşündüğümüz organik bir çay dağıttılar.
Süt kutusunda geldi.
Çok güzel hediyeler alıyoruz. Eren alkış demiyor. Bir taraftan manzaraları kaçırmayalım.
Hmm, güzel. Şey ya, nane, naneli çay.
Evet. Naneli çay mı? Aa, çok güzel.
Çocuk evet, çok kötü düştü.
Becomes disoriented.
Şu an bin beş yüz metre civarındayız.
Questa è la parte più spettacolare della linea dell'Alp.
Artık karlar falan kendini gösteriyor.
Come
Neredeyse turun tam ortasına falan geldik. Değil mi? Neredeyse yarı yarıya geldik. Şu ana kadar güzel.
San Moritz'in
Artık bayağı sislerin arasına girdik.
Artık karlar.
Nächster Halt, Pontresina. Next stop, Pontresina.
Evet, sisli dağlar, karlı dağlar.
Bence metre hala bin yedi yüz falan olduğunu düşünüyorum.
Ben haritaya güveniyorum ve haritamız ne söylerse onu aktarıyorum.
Ölçü.
Evet, hala İsviçre'deyiz.
Tren full doldu bu arada.
Yanımızda evet. Hapşıracağım. Kaçtı.
Dışarısı beş derece şu anda. İçeride tişörtlü durulabiliyor.
Ama biz kazaklıyız. Bu haritadaki yükseklikler bizim görebildiğimiz dağların zirvelerinin metreleriymiş yani. Şu dağların üç bin dört bin metreler ama biz kendimiz iki bin metrelerde falanız. Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın.
Oase mitten in den Gletschern des Bernina Massivs.
Aa, buzdan şey yapmışlar bebiş. Ağaç.
Olezza, an oasis amid the Bernina Massif Glaciers.
Şu an Bernina Diavolezza durağındayız.
Sulla destra, rispetto al senso di marcia, si trova la stazione di valle della funivia.
Burada bir tane teleferik var.
Die Station Ospizio Bernina ist mit zweitausendzweihundertdreiundfünfzig Metern die höchstgelegene Station auf dem Netz der Rätischen Bahn.
Şimdi tamamen kar içindeyiz. Ha, dönüş de çok güzel denk geldi.
Gegenüber der Station und des Lago Bianco sehen Sie den Cambrena-Gletscher und den dreitausendsechshundertvier
Tam yuvarlak döneceğiz.
Trenimizi de göster.
Meter hohen Piz Cambrena. We are just
Gösteriyorum.
O değil, bu tren.
tackling the last great climb before the top of the pass.
Çikolatamız da geldi az önce.
As we hit hand side, then you will see which is Romansh
Metal ambalajıyla.
İçinde çikolata var.
for little lake.
Şu an hava iki derece. Hissedilen eksi bir dereceymiş. İyicene sisin karın içine girdik. Bir yandan da kar bastırdı şimdi.
Şuralar su bence hala.
Aynen, şuralar su. Bembeyaz her yer.
Böyle buz mavisi olur ya. Hakikaten buzun mavisini görüyorsun.
on beş on altı dereceden eksilere indik.
Çatlamış. Şuralar çatlamış.
Aynen.
Aa, tekrar şurayı döneceğiz galiba.
Muhtemelen.
Kapama. Kapama. Trenimize el sallayın.
Evet, dönüyoruz. Herhalde en fantastik yeri burası.
Bence de bayağı iyi.
Wow.
Şu an hakikaten dört mevsim göreceğiz dedikleri doğru. Ay, iyi ki güneş gözlüğümü almışım, kara bakamıyorum.
Evet, kutu açılışı yapıyoruz. Sen görebiliyor musun? Beni göstermene gerek yok. Ambalajı göster.
Tata.
Kalpli çikolatalar.
Happy Valentine Days.
Çok lezzetli çikolata.
Von nun an pendenza costante dello sette per cento.
Hmm. Bayağı iyi.
Per la protezione dalle slavine è stato necessario costruire
Belçika çikolatası hak getire.
Yediğim en iyi çikolatalardan.
Yine buzlu. Buzlu göller.
Bembeyaz, artık iyicene sis de var. Muhtemelen çok görünmüyordur.
Görüş mesafemiz de çok düştü bu arada.
Aynen.
Şurayı göremiyoruz bayağı.
Yani beyaz bir boşluğa bakıyoruz.
Şimdi Alp Gürüm diye bir yere geldik. Biz burada bir on dakika mola verdiler. Şurada donmuş buz gölünü çekiyoruz. Evet, alttan da aynı zamanda tren geçiyor şu an. Ya çok güzel ya.
Burası da trenden indikten sonra diğer manzara. Bayağı bir kalabalık tabii. Fotoğraf sırası oluyor. on dakika yeterli olur merkeze. Bilemem.
Al di sotto della stazione di Alp Grüm si possono vedere
Kal burada, gitme kal.
Aynen, mürettebat sadece. Abi cam açılsın ya. Cam açılmıyor.
Eren Alkış dışarı çıkmaya çalışıyor. Evet, trenin sonuna kadar geldik.
Onu durdurabiliyor musun? Aa, açılmıyor. Aa, açıldı.
<laughs> Burası da açılıyorsa eğer.
E, çok güzelmiş bu burası. Tersi. Biz burada takalım.
Trenin sonuna kadar geldik.
Dikkat et de kapı mapı açılmasın.
Ama restoran kısmına gelemedik.
Restoran kısmı diye bir şey yok bence ya.
Şu an karşıdan gelen trenin bekliyoruz. O yüzden bayağıdır on dakikadır falan durduk.
Gel bizi de çek ya. Beraber görünelim. Şöyle selfie'li gibi olsun.
Tren, trenle gez, gez, geziyoruz.
Aynen. Burası da
Kapılar da otomatik açıldığı için bizi görüyor.
aynen <laughs> sürekli açılıyor. Manzara şahane. Keşke camdan sular akmasa.
Evet, artık karlar yerlerini sislere ve yeşilliğe bıraktı.
To Poschiavo, the main town in the valley, and one to the Church of San Vittore.
Hayvanlar dolaşacağız.
We would like to wish passengers leaving us here a pleasant visit to Poschiavo and thank you for traveling with us.
Görmek istediğimiz İsviçre manzaraları.
Fra poco arriveremo a Poschiavo, capoluogo dell'omonima valle.
İsviçre ile İtalya'nın sınırındayız şu anda.
Nach dem vielbesuchten Ferienort Le Prese folgen wir dem Ufer einen Ort Miralago. On leaving the popular resort of Le to lose or gain height, like the spiral tunnels after Bergün.
Şimdi meşhur Viyadüğe geliyoruz.
Effettua una curva simile a quelle che si compiono nelle gallerie a spirale. Lungo questo tornante si possono osservare dei
Tam olarak şurası.
Burayı yavaş dönecek diye tahmin ediyorum. Arkana devam ediyor. Evet. Şöyle çevireyim.
Tirano'ya geldik.
Nasıl buldun? Hayallerindeki gibi mi?
Evet. Yani hava tabii ki yağmur yağmasa çok daha güzel olurdu ama hayallerim gerçekleştiği için çok mutluyum.
Zaten dönüşte de aynı rotadan gideceğiz.
Aynen.
Çok büyük bir değişiklik olmaz diye tahmin ediyorum.
Evet. Ama belki görmediğimiz, kaçırdığımız yerleri tekrar görmek keyifli olabilir.
Bir buçuk saat, bir buçuk saat sonra da dönüş treni var. Biraz burayı da gezip ondan sonra dönüş. Şimdi de Tirano'nun bazilikasının oraya geldik. Eğer trenle zaten e, Bernina ile buraya gelirseniz tek gelinecek nokta burası gibi duruyor. Yani herkes bu tarafa doğru geliyor.
Yani on dakika yürüyüş mesafesi.
on beş dakika aynen, on on beş dakika.
Madonna, Madonna Bazilikası adı meşhur bir yer.
Şimdi geri döneceğiz zaten. Bir saat falan, bir saat sonra falan trenimiz var.
Madonna de Tirano. Ah, Tirano. <laughs> Bazilikasının önden görünümü. Burası da böyle güzel bir meydan. Karşısında da böyle çeşme var. Şu tepede de çok güzel böyle yine bir çan kulesi mi desem, saat kulesi mi desem. Tirano sokaklarını keşfetmeye devam ediyoruz. Biraz gürültülü olabilir. Şu an aşırı derecede bir anda sıcak, güneş çıktı. Şu an on üç derece falan Tirano. Biz tabii eksi ikileri görünce yukarıda şu anda bayağı bir buharlaşma moduna geçtik yani. Eren kuş gözlemleri yapıyor.
Şehir çok gürültülü ama. Acayip araba var ya. Dönüş yolu bayağı karlıydı. Hatta sisliydi. Hiçbir şey görünmüyordu tepelerde. Yeni tepelerden biraz inince bir şeyler görünmeye başladı ancak. Şimdi mavi gökyüzü de görünmeye başladı biraz. Ne diyorsun bu işe?
Hangi konuda?
Gökyüzü konusunda.
Evet. En azından güneşi görebildik, iyi oldu.
Şu an dört mevsimi tamamlamış olduk. Tünele girmeseydik iyiydi.
Kısa tünel bunlar. Abi her yer şelale ya. Çekmeleri doyamıyoruz. Tam bir İsviçre değil mi ama? İsviçre gibi İsviçre.
Şurası şahane ya. Yansımanın olduğu yer. Şuradan aşağı koşa koşa ineceksin.
Haydi.
Haydi'nin dedesi olacak.
Gideceğiz yarın Haydi'ye. Haydi gel benimle.
Bak manzara. Tam manzara çekmeye başlayacağız ya.
Gel tamam.
Yok bu sefer de şey bitti.
Manzara bitti. Yok ya, bitmez. Ben bitti demeden.
Aa, şuradaki havuz ne güzelmiş be.
Evet, onu görmüştük ya gelirken.
Ha, yapay havuz, evet görmüştük, hatırladım. Çekim yapmak gerçekten zor ya.
Hem yansıma var
Tam bir yere, tam bir yere çekeceğim diye şey yapıyorsun, ya ağaç giriyor, ya tepe giriyor, ya tünele giriyor.
ya da yansıma oluyor.
Ya da yansıma, evet.
Bir de şimdi kış ayındayız diye belki camları açtırmıyorlar.
Evet, camlar da açılmıyor. Artık tren yolculuğunun sonuna doğru geliyoruz. Yarım saatimiz falan kaldı herhalde. Yarım saat kırk beş dakika. Ha, şimdi tren girdi.
Aa, baksana sarı Mini Cooper, sarı Mini Cooper.
Aa, sarı Mini Cooper'ı da çekmişler oraya. İleride bu rotayı arabayla yapmaya karar verdik. En azından güzel yerlerde durabiliriz.
Evet ya.
Her yerden geçtik yani, onu söyleyeyim. <laughs> Her yeri gördük değil de. Ama güzeldi yani. Dört mevsimi doya doya yaşadık. Tabii kartopu atamadık birbirimize ama
Atabilirdik aslında. Alp gününde.
işte fotoğraf çekme şeyinden fırsat kalmıyor ki.
İsviçre abi. <laughs> Boşuna gitmez.
Sağda karlı dağlar var.
İsviçre. İsviçre gibi İsviçre. Filmlerde ne görüyorsanız o arkadaşlar. Boşuna gelmeyin. Boşuna beş yüz euro ver. <laughs> Şaka. Artık akşam oluyor. İsviçre'de akşam oluyordu.
Evet, bir yolculuğun daha sonuna geldik.
Evet. Mükemmel. Harika. Hayallerim gerçek oldu. Mükemmel bir doğum günü hediyesi. Çok güzel. Yani tarifsiz.
Düşündüğün gibi miydi?
Düşündüğüm gibiydi, evet. Dört mevsimi yaşadık.
Aynen.
Yani bir tarafa baksan bir tarafa bakmak istiyorsun falan. Tam bakarken tünele giriyorsun.
Video fotoğraf çekmek gerçekten zormuş ama çok keyifliydi.
İnanılmaz güzel. Ben tavsiye
Bu rota bence araba, arabayla yapılmalı değil mi?
Arabayla da yapılabilir ama bence trenin de tadı farklı sonuçta.
Doğru.
Evet.
Trenle yaptıktan sonra arabayla.
Ya panoramik olması, ya arabayla tam biri kullanırken diğeri etra- etrafa bakabilir de.
Arabayla da iki buçuk saat falan sürüyor. Yani çok bir sürmüyor gibi görünüyor. Neyse, bir sonraki planımız e, Heidi'nin köyüne gitmek ve daha sonrasında da Liechtenstein'a gitmek. O zaman o bir sonraki video olur herhalde. Bu video bayağı uzun olur gibi.
Evet. Aynen.
Az önce konuşurken kendi kendimize Bernina değerlendirmesi yapıyorduk. İlk öncelikle benim fikrim şey oldu, hani Yasemin bana dedi ki tavsiye eder misin diye. Ondan sonra ben de he, ben de diyorum.
Kendine çevir.
Ama böyle yapınca da işte ne çekiyordu, ne çektiğini görmüyoruz. Ben dedim ki ben tavsiye etme konusunda tavsiye etmem, ağzımdan öyle bir cümle çıktı ama bu şey değil yani asla gelin, gelinecek bir şey değil anlamında değil.
Tavsiye etmem dedi.
Şu anlamda tavsiye etmem. Ya bu dedim bir insanın kendi görüp karar vermesi gereken bir şey dedim yani. Hani ne, ne birini heh, ne birini soğutmayı isterim ne de çok böyle gaza getirmeyi isterim.
O zaman da zaten ya yapmış oluyorsun ya yapmamış oluyorsun. Ne saçma şey.
Çünkü çok beklenti şişik olunca bence birazcık şey olur. Benim beklentim çok düşüktü. Yani yine benim beklentim ortalamalarda kaldı. on üzerinden puanlama yaptık. Ben yedi dedim. Özellikle zirvelerini çok beğendim ben. E, tepelere çıktık. O karlı kısımların, yani rakımın en yüksek olduğu noktalar benim çok hoşuma gitti. Güzel bir deneyimdi trenle sekiz saat boyunca yolculuk etmek. Ama bunu daha yaşayarak ben de buna karşılık şey örneğini verdim. Hani bizdeki Likya yolu Bernina'yı bence döverdim. Çünkü Likya yolu yürünüyor ve deneyim yaşanıyor, hikaye yaşanıyor. Ee, burada daha çok içinden geçiyorsun, görüyorsun sadece manzara için. Manzara konusunda da şöyle daha iyi olabilirdi belki. Bazı manzara noktalarında durma şansı verseler güzel olurdu. Çünkü bu tünellere girmeler, çıkmalar, daha birine bakarken ötekine tam işte kendini tam hazırlıyorsun, o sırada tünele giriyor falan.
Evet, ona katılıyorum.
O anlamda biraz zorlukları var. Yani bence hani birazcık daha deneyimi iyi yaşatabilirlerdi. Ama bunu da tabii ki turistik bir aktivite ve tren sonuçta. Bunu durdurmak pek kolay bir şey değil. Sadece on dakika bir yerde duruluyor sadece. Orada zaten apar topar herkes fotoğraf çekmeye çalışıyor. Öyle tamamlanıyor. Şimdi gelelim senin görüşlerine.
Evet. Şimdi şöyle dediğin noktaya katılıyorum. Bence ara ara yani o kadar dört saatlik yolculukta sadece bir tane o Alp Tepesi'nin dışında birkaç yerde daha durak olabilirdi. Ve oralarda bir onar dakika bir mola verilebilir insanlara, hani böyle bir görsünler. Çünkü tren o kadar, yani bazı noktalarda o kadar hızlı geçiyor. Tam görüyorsun, eline telefonu alırken tünelden tünele giriyorsun falan.
Son bonus olarak da şunları almıştık ama deneme fırsatı bir türlü bulamadık. Trende falan yeriz dedik, yine yiyemedik. Hadi aç şunları bir deneyelim. Bir de lezzet testi yapalım.
Evet, bunlar şimdi Cure, e, Cure diyorum, doğru söylüyorum.
<laughs> Tamam.
E, Cure e, lokal lezzetleri.
Yani cevizli miydi?
Bu bu cevizli kek, çörek, tatlı bir şey.
Cevizli. Cevizli çörek.
Bu da e, kuru meyvelerden oluşan bir ekmek tarzı, yine tatlı bir şey. Şimdi bunları deneyeceğiz. Şimdi biz hani çok sever miyiz, sevmez miyiz bilemediğimiz için en küçük boylarından aldık. Şimdi evet, lezzet testi. Bir
Cevizli yerinden alsaydın.
Aa, kes. Ceviz mi bu? Kestane gibi görünüyor bu arada. İçinden kocaman bir ceviz parçası çıktı.
Hmm.
Buyurun Eren Bey.
İlk ben mi yiyeyim?
Evet.
İlk sen ye, ilk sen. İlk sen ye, sonra çaktırma hiç.
Yer ben
<laughs> Niye dikildin ya?
Hmm. Tamam.
Hmm. Hmm. Hmm.
Tamam.
<laughs> Öyle bir şey. Ben buna görünce demiştim ki Sivas kömbesine benziyor diye yüzü. Gerçekten de onun tatlı hali.
Bu çok bildiğimiz bir lezzet diyecektim ben de.
İşte dedim ya, kömbenin içine ceviz ve şey, şeker koymuşlar.
Ben kömbe mömbe bilmem de bu benim bildiğim böyle bir hmm,
Bak bu.
kurabiye ya.
Bunu tavsiye ederim ama bak bu lezzetli.
Evet, lezzetli. Ben de beğendim.
Asıl bomba bu.
Bu arada şöyle içini de göstereyim.
Gerçi bu daha şey, e, bu daha
Böyle hakikaten bütün bütün cevizler var içinde. Ama güzel.
bu daha şey demişlerdi. Lokal lezzet. Yani asıl ünlü şey o dedi yani.
Evet. Bunu, bunu daha çok önerdi. Biz bu arada e, garın altındaki pastaneden aldık bunları. Oradaki kadınla sohbetimiz oldu.
Gelen olursa zaten görürler hemen sağ taraftan.
Solda. İnerken solda.
Ya işte nerede durduğuna göre.
Aa, bunun içi böyle hep çikolatalı gibi.
Evet, full zaten şey yani bayağı kaplı.
Şöyle birazcık ışıkta. Ha. Ha.
Baksana full dolu yani bu bomba.
Yani şey gibi büyük ihtimalle incir kurusu, üzüm kurusu falan.
Hmm.
Bu daha aşırı bomba bence. Aşırı tatlı.
Full meyve.
Evet.
Full meyve full. Ama bu da lezzetli. İkisi arasında ben bunu diyorum ya.
Hangisini seçersin?
Bu.
Kaç veriyorsun?
Buna sekiz veririm. Bu da yedi.
Oo.
Hatta bu sekiz buçuk olsun. Onu daha çok seviyorum.
Şunun tadına ben de bakayım. Ne var? Üzüm var. İncir kesin var. Dut, dut da olabilir ama yok.
İncir de var aynen.
Mesela bu kabuğun içinde meyve saklı.
Ay çöreği gibi ya. Ay çöreğinin meyvelisi.
Hmm. Meyveler böyle anasonsu bir tat bırakmış.
Güzel.
Güzel.
O zaman kapatıyoruz.
Yersin ama çok yiyemezsin. Ama galiba ben, ben de bunu <laughs> sevdim.
Sen onu mu sevdin? İyi o zaman, güzel.
Yani böyle aşırı tatlı ihtiyacın varsa tatlıyı çok, yani tatlı dediğim bu. Çok tatlı. Güzel. Çayımızdan yudumlayalım şimdi.
O zaman görüşürüz. O zaman güzel bir hoşça kalın.
Hoşçakalın.